Yıl bin iki yüz on. Haçlılar tüm güçleriyle Orta Doğu'ya saldırırlar ve Akka'yı merkez seçerler. Haçlı çeteleri bir veba virüsü gibi yayılır. Erkeklerin ekseriyeti meydan cihadına koşar, evlerde ise çocuk, kadın ve yaşlılardan başka kimse kalmaz. Meysun adında yüz bin erkeğe bedel bir kadın vardır. Dört erkek kardeşi cephede olduğu için evde yalnızdır. Meysun, Müslüman vatan topraklarının izzetini ve dört yiğit kardeşini düşünür. Ağızlarından köpek salyası akan azgın Haçlı çeteleri evlere dadanınca işe yarayacak bir plan yapar Meysun Hatun. İslam ordusuna nasıl yardım edebileceğini, bununla birlikte cihada katılmayıp ticaret ve şahsi işleriyle uğraşan neme lazımcıları nasıl etkileyebileceğini, onları cepheye nasıl gönderebileceğini düşünür. Şam-ı Şerif'i ayağa kaldıracak ve zafer kazandıracak stratejik bir plan hazırlar. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsana ancak gayretinin karşılığı vardır. İman ve gayret Meysun Hatun'u yenilmez bir kadın kahraman yapmıştır. Meysun hazırladığı planı uygular, beline kadar inen saç örgülerini düşünür ve onları silah olarak kullanmaya karar verir. Komşu kadınları çağırır ve tarihe kaydolacak kısa ve etkili bir hutbe irad eder. Kadın komşularına der ki, biz erkek değiliz. Hareket alanımız sınırlı. Erkekliğini yitirmiş bazı erkek müsveddeleri kadınlar gibi evlere kapanmışlar. Cihat, cinsiyet meselesinden ziyade şahsiyet meselesidir. Şu gördüğünüz saç örgülerim bugün benim en kıymetlilerim. Şu gördüğünüz saç örgülerim bugün benim en kıymetlilerim. Onları cihat atlarına yular yapmak istiyorum. Umulur ki cihattan geri duran ve evde oturan kadın kılıklı erkekleri teşvik eder. Kahraman kadın Meysun, cetvelden düzgün, kılıçtan keskin hitabetinden sonra kılıcı alır ve saç örgülerini keser. Meysun Hatun'dan etkilenen kadın komşuları da saç örgülerini keserler ve cihat atlarına yular yaparlar. Hazırlanan yularları bir izah mektubuyla Şam Emevi Camii İmam Hatibine gönderirler. İbn Cevzi ailesinden olan imam, cihat atları için hazırlanan onlarca yularla birlikte minbere çıkar ve cuma hutbesini irad eder.
Ayet-i kerimeler okur ve cemaatine ardından meydan okur. Estaizu billah. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَد۪ينَ. Sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda siz de savaşın. Sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda siz de savaşın. Fakat Allah'ın kanunlarını çiğneyerek haddi aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez. فَمَنِ اعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Size kim saldırırsa siz de ona aynı şekilde karşılık verin. Allah'a karşı gelmekten sakının ve bilin ki Allah takva sahipleriyle beraberdir. Kutibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum ve asa en tekrahu şey'a ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'a ve huve şerrun lekum vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Hoşunuza gitmese de savaş size farz kılındı. Cihat size farz kılındı. Hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayır olabilir. Hoşlandığınız bir şey de sizin için kötü olabilir. Gerçeği Allah bilir, siz bilemezsiniz. وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهُوَ لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللّٰهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ. Nice peygamberler gelip geçti ki kendilerini Allah'a adamış pek çok kimse onlara destek amacıyla yanlarında bulundular, savaştılar, cihad ettiler. Onlar Allah yolunda başlarına gelen sıkıntılardan dolayı gevşemediler, zaafa düşmediler, düşmana boyun eğmediler. Düşmana boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. وَلَاِنْ قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللّٰهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. Allah yolunda öldürülseniz, Allah yolunda öldürülseniz, şehit düşseniz ya da başka bir şekilde ölseniz, hayatınız son bulsa, şunu bilin ki hiç şüphesiz Allah'ın bağışlaması ve rahmeti kafirlerin dünyada kalıp topladıkları her türlü menfaatten daha hayırlıdır. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ أَنِّي لَا أُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِنْكُمْ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى İlâ âhiril âye. Allah mücahit ve mücahide kullarına cevap verdi. Erkek olsun kadın olsun, içinizden çalışan hiç kimsenin amelini boşa çıkarmayacağım. Gayretini ziyan etmeyeceğim. Siz birbirinizi tamamlayan parçalarsınız. Hicret eden, yurtlarından çıkarılan, benim yolumda eza, cefa gören, hakarete uğrayan ve savaşıp şehit olanların da günahlarını mutlaka bağışlayacağım. Onlar altından ırmaklar akan cennetlere girecekler. Ya eyyühellezine amenu sbiru ve sabiru ve rabitu vettekullah vettekullaha leallekum tuflihun. Ey iman edenler! Sabredin, sebat gösterin, sabır yarışında düşmanlarınızı geçin, daima savaşa hazırlıklı olun, uyanık bulunun ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa erebilesiniz. Ya eyyühellezine amenu, bize söylüyor Cenab-ı Hak. Ya eyyühellezine amenu huzu hidrakum fenfiru thubatin ev infiru cemi'a. Ey iman edenler! Düşmana karşı korunma tedbirinizi alın. Duruma göre bölükler halinde sefere çıkın ve gerektiğinde topyekün savaşın, cihad edin. وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ كُلَّمَا أَوْقَدُوا نَارًا لِلْحَرْبِ أَطْفَأَهَا اللّٰهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Yahudilerin arasında kıyamete dek devam edecek kin ve düşmanlık bıraktık. Bu Müslümanlara bir müjdedir aynı zamanda. İyi dinleyiniz kardeşlerim. Yahudilerin arasında kıyamete dek devam edecek kin ve düşmanlık bıraktık. Size kainatı yaratan Allah'ın ayetlerini okuyorum. Yahudiler ne zaman savaş için bir yangın tutuşturdularsa Allah onu söndürdü. Yahudiler yeryüzünde daima fesat çıkarmak için çalışırlar. Oysa Allah fesat çıkaranları sevmez. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Kafir, müşrik ve münafık toplulukları eylem ve söylemleriyle Allah'ın nuruna, İslam'a ve Müslümanlara engel olduklarını zannetseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Müslümanlar muzaffer olacaklardır. İnna Allah iştera minel mu'minina enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Allah müminlerden canlarını ve dünya varlıklarını cennet karşılığında satın almıştır. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ.
Allah'ın yolunda, Allah'ın rızası gereği savaşa çıkın, cihada çıkın diye emredildiği zaman size ne oluyor ki geri duruyorsunuz, kaçıyorsunuz, korkuyorsunuz? Küffar ordusuna korku salan, İslam ordusuna da cesaret veren bu ayeti kerimeler okunur, sonra da erkeklerin canlarına okunur. Meydan okuyan Şam Emevi Camii imamıdır. Ey cihatla dünyayı fethedenlerin nesilleri! Ey dünyaya İslam'ın adaletini getiren ümmet! Ey şehit çocukları! Size ne oldu ki cihadı terk ettiniz? İzzet size ait olduğu halde onu düşmana mı bıraktınız? Şehit kanlarıyla sulanan topraklarımızda düşman güruhlarının olması onurunuzu incitmiyor mu? Cephedeki kardeşlerimizin çektiği sıkıntılardan rahatsız olmuyor musunuz? Bizler nimet içinde yüzerken kardeşlerimiz düşman ateşi altında. Mücadele ve mücahede bütün meşakkatiyle devam etmektedir. Siz cihada çıkmayacaksanız bari yol verin de kadınlar çıksınlar. Siz sürme sürün, kına yakın. Ey kendini erkek zanneden sarıklı ve sakallı zavallı kadınlar! Ey kadın kılıklı erkekler! Ey erkek olduğunu zanneden zavallı erkekler! Ey erkek müsveddeleri! Elimdeki yuların neden örüldüğünü biliyor musunuz? Bunlar kadınların saç örgülerinden örülen dizgin yularları. Kadınlar saç örgülerini kestiler. Zevk-u sefadan yüz çevirdiler. Zaman cihat zamanıdır. Eğer bundan utanmadıysanız ve bu yularları cihat meydanında kullanmayacaksanız ensenize takın, örgülü ve zülüflü erkekler olun. Hutbe biter. Bir an derin bir sessizlik olur. İmam elindeki yularları cemaatin üzerine fırlatır, savurur ve haykırır. Ey kubbe! Ey mescit! Erkeklerimiz ve erkekliğimiz öldü. Ağlayın halimize. Bu sözlerden sonra binlerce insan büyük bir cesaretle cepheye koşar ve Haçlıları Müslüman topraklarından kovar. Böylece zafer, ümmet şuurunu taşıyan bir kadın ve yaşlı bir imamın yüreğiyle ve yüreklendirmesiyle kazanılır.